Evet, çember ve dairenin özelliklerini gördük. Şimdi çemberin çevre uzunluğu nasıl hesaplanıyor onu göstereceğiz. Aslında geçen ders az daha giriyorduk o konuya. Dedik ki bir sonraki ders anlatalım en iyisi. Çok acele etmeye gerek yok. İşte o derse geldik. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi çemberin çevresi denildiği zaman çocuklar bilmem gereken yarıçap. Yarıçapı biliyorsak çemberin çevresini hesaplarız. Fakat bir şey daha bilmem gerekiyor aslında. O da pi sayısı. Pi sayısı özel bir sayıdır. Manyağı çoktur diyebilirim. Yani buradaki kullandığım kelimeden dolayı özür dilerim ama gerçekten pi sayısı ile alakalı bir sürü etkinlik yapılmıştır. Çünkü çok özel bir sayıdır. Nedir özelliği derseniz, nasıl hesaplanır derseniz normalde pi sayısı yirmi iki bölü yedidir. yirmi iki bölü yedi böldüğünüzde elde ettiğiniz sayı sonsuza kadar devam eder. Yani düzenli şekilde devam eder, pardon düzenli şekilde devam etmez. O yüzden bu sayıyı karşılık gelen sayılarla mesela notalar bile oluşturulmuştur. Bununla alakalı girip kontrol ederseniz oluşturulan müzikleri de görebilirsiniz. Normalde biz sorularda tabii ki bu sayıyı böyle sonsuza kadar devam edecek şekilde zaten kullanamayız. Veya bu şekilde verildiği gibi üç virgül on dört, yirmi iki bölü yedi gibi de çokça kullanmayacağız. Genel olarak biz bu sayının yuvarlanmış halini bulacağız, kullanacağız. Yani üçü kullanacağız. Burada şunu söyleyebiliriz. Bu bizim bulduğumuz değerler bundan dolayı aslında yaklaşık değerler olmuş oluyor. Neden? Çünkü normal değerini almıyoruz. yirmi iki bölü yedi gibi bir değer değil de üç gibi bir değer almış oluyoruz. Buna göre hesaplamış oluyoruz ki bu da bize yaklaşık bir değer vermiş oluyor. Peki nasıl bulundu aslında bu pi sayısı denildiğinde? Bir paranın mesela etrafına bir ip dolayın, yani çevresini hesaplayın. Bir tur attır, atıp çevresini hesaplayın. Çevresini hesapladığınızda çapın e, uzunluğunu da hesapladığınızda çap neydi biliyorsunuz? Merkezden geçen e, bir, do, bir e, çemberin üzerinde bulunan iki noktanın birleşmesiyle çap oluşuyordu. Çapı hesapladınız, çevreyi hesapladınız. Bunları birbirine böldüğünüzde elde ettiğiniz sabit sayıdır aslında. E, pi sayısı oradan geliyor. E, çevre hesabında da biz bunu ne olarak kullanacağız? Bir e, çemberin çevresi denildiğinde iki pi r formülünü kullanıyoruz. Pi dediğimiz sayı dediğimiz gibi özel sayımız. R de yarıçapımız iki pi r veya bunu pi çarpı r, yani iki tane küçük pi r veya bir tane büyük pi r şeklinde hesap edebiliyoruz. Örnek verelim. Yarıçapı sekiz santim olan çemberin çevresini hesaplayın demiş bize mesela. Yarıçapı sekiz santim denildiğinde bir de ekstradan bize ne vermesi gerekiyordu? Pi sayısını. Pi sayısını da üç olarak vermiş. Tek yapmam gereken yerine yazmak. O yüzden hiçbir zorluğu yok. iki pi r'ydi. iki çarpı pi üç vermiş altı. R de sekizdi. altı kere sekiz kırk sekiz dedik. Çemberin çevresini hesap etmiş olduk. Gelin biraz kendimiz örneklendirelim bunu. Aşağıda verilen çemberlerin çevrelerini hesaplayınız demiş. Şimdi formül belli zaten. iki çarpı pi çarpı r. Yani r dediğimizde burada dörtmüş. Çarparsanız altı kere dört yirmi dört. Aslında şöyle özetleyin kendinize. Bana pi üç olarak verirse altı r'dir formülde geç. Çünkü pi üç olduğu zaman iki çarpı üç zaten altı yapıyor. R yerine yazdığın sayıya göre de çevreyi hesaplayacaksın. Ama R dediğim gibi, pi dediğim gibi üç verilirse bu geçerli olur.
Burada mesela yirmi iki bölü yedi vermiş. Neden? Çünkü ben bunu çarparken gördüğün gibi sadeleştirebilirim. O yüzden kullanabileceğim bir sayı vermiş bana. iki çarpı pi dediği yirmi iki bölü yedi çarpı r dediği de yedi arkadaşlar. yediler birbirlerini götürdü. yirmi iki ile ikiyi çarparsanız da cevabınız kırk dört çıkar gibi. üç virgül on dört verilmiş. Bunun da bir sebebi var. Gördüğünüz gibi yarıçapı yüz vermiş bize. iki çarpı pi üç virgül on dört çarpı r de yüzdü. Bunların iki tane sıfırı, bunun iki tane virgülünü iki virgül sağa kaydıracaktır. üç yüz on dört çarpı ikiden altı yüz on sekiz şeklinde karşıma çıktı. Burada da pi'yi üç verdiği için direkt altı R diyelim. altı çarpı sekizden cevabımız kırk sekiz olarak gelir. Peki tam tersi bize çevre verildiği zaman nasıl e, yarıçapı bulacağız? Pi'yi üç al demiş bana. Yapmam gereken neydi? Bak iki çarpı pi çarpı R on sekizdir. Bunu uzun uzadıya yazmamıza gerek yok da bir örnekte görelim, sonra kısaltalım kendimiz. altı R eşittir on sekiz. Yani on sekizi altıya bölüyorum. R eşittir üç diyoruz, geçiyoruz. O zaman her defasında aslında R bana yarıçapı aman pi'yi üç verdiyse altıya bölmem yeterli olacaktır. O zaman yüz sekizi altıya bölerseniz yarıçapı da bulmuş olursunuz. yüz sekizin içinde altı kaç defa var? onda altı bir defa var. kırk sekizde de sekiz defa var. Yani on sekiz cevabını bulduk. yüz altmış ikiyi altıya bölmemiz gerekiyor. yüz altmış ikiyi altıya bölersem iki kere altı on iki. Daha sonra dört artar kırk ikide altı yedi defa yirmi yedi çıktı cevabımız. doksan altıyı altıya bölerseniz de on altı defa vardır dersiniz, geçersiniz. Tamam, yani buradaki iki pi r eşittir şeklinde her defasında yazmayın. İşi pratikleştirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir iki tane de bu şekilde çemberin şekilleri üzerinden soru hesabı yapalım. Yukarıdaki O merkezli çemberler arasında kalan boyalı bölgenin çevresini sormuş bize. Boyalı bölgenin çevresi demek aslında iki tane çemberin çevresinden bahsediyor. O zaman ben ayrı ayrı bunların çevrelerini bulacağım. Birinin yarıçapı dokuz. altı çarpı dokuzdan elli dört. Yani şuranın çevresi elli dört. Dışarının çevresi de arkadaşlar buranın uzunluğu üç olmasına bakmayın. Tamamı beni ilgilendiriyor. on iki. altı çarpı on ikiden yetmiş iki de buranınki. O zaman yetmiş iki ile elli dört topladığınızda yüz yirmi altıdır deriz, geçeriz ikisinin çevreleri toplamı. A B uzunluğunu bana doksan altı vermiş. Bakın doksan sekiz santim vermiş arkadaşlar. Buralar dört R'dir. Burası iki R'dir. Burası da R'dir. Toplam kaç R var burada? doksan sekize eşit olacak burası. sekiz burada var. dört de burada var. on iki. iki de burada var. on dört. on dört R doksan sekize eşitmiş. O zaman doksan sekizi on dörde böldüğümüz zaman kaç çıkar ona bakalım. Ee, kaç defa vardır? yediye bölünür mü bunlar? ikiye böldüğümüz zaman kırk dokuz yapar burası. Burası yedi yapar. Evet, yedi defa vardır o zaman. R eşittir yedi çıktı. Yarıçapımız yedi olduktan sonra şeklin çevresini sormuş bana. Arkadaşlar bakın şeklin çevresinde yarım çember, yarım çember, yarım çember. O zaman önce şu çemberi bir bulalım. Yarısını ondan sonra bölerek buluruz. Buranın yarıçapı dört R. R de yedi olduğuna göre yirmi sekiz buranın yarıçapı. Buranın yarıçapı on dört. Buranın yarıçapı da yedi. O zaman burası altı çarpı yirmi sekiz bölü ikidir. Çünkü yarıçapı Yarıçapına göre hesap ettiğimde yukarıyı bulacağım. Ama bu yarım çember olduğu için de ikiye bölmem gerekiyor. Şunlar sadeleşirse üç çarpı yirmi sekiz yapar. Yani seksen dört buranın çevresi olmuş olur. Aynı şekilde ikincininkini hesaplayalım. altı çarpı on dört bölü iki. Bunlar da sadeleştiği zaman yedi, kırk iki de bu ikincisi olmuş olur. Şurası kırk iki, seksen dört. Üçüncüsüne baktığım zaman altı çarpı yedi bölü ikiden burası da yirmi bir yapar. Şuraya da yirmi bir yazdım. O zaman seksen dört, kırk iki, yirmi bir ve unutmayın bu uzunluk da bize lazım. Çünkü bu şeklin çevresi demek alt taraf da var. İlla şuralardan bahsetmiyor bana. Bir de alt taraftaki uzunluk. O zaten belliydi. doksan sekizdi. Bunların hepsini topladığınız zaman şeklin de çevresini hesap etmiş olursunuz. sekiz, dört daha on iki, iki daha on dört, bir daha on beş. Elde var bir, on, on sekiz, yirmi iki, yirmi dört. Yani iki yüz kırk beş sonucunu elde edersiniz. Evet. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.